Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Komiserim benim. Hiç merak etmeyin. Emirlerinizin hepsini yerine getireceğim komiserim. Hırsızlarla savaşacağım. Dünyayı bütün pisliklerden arındıracağım. Bu dünya artık muhteşem olacak. Benim polis olmamdan sonra her... Hiç merak etmeyin. Emirlerinizin hepsini yerine getireceğim komiserim. Hırsızlarla savaşacağım. Dünyayı bütün pisliklerden arındıracağım. Bu dünya artık muhteşem olacak. Benim polis olmamdan sonra her şey muhteşem olacak komiserim benim.
Tamam güzel kızım. Şimdi benimle birlikte yemin et bakalım.
Tamam komiserim. Hemen yemin edeceğim.
Şimdi benden sonra tekrar et kızım. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun.
Şerefim üzerine söz veriyorum ki.
Şerefim üzerine söz veriyorum ki.
Suçluları yakalayıp.
Suçluları yakalayıp.
Adalete teslim edeceğim.
Adalete teslim edeceğim. Yemin edeyim. Yemin edeyim. Yemin edeyim.
Helal olsun be. Hadi kızım şimdi git anne ve babana haber ver.
Ay komiserim çok mutlu olacaklar. Hemen gidip haber vereyim ben. Hadi görüşürüz komiserim yarın işte.
Hadi kızım güle güle.
Çok heyecanlıyım ya. Annemle babam duyunca mezun olduğumu çok sevinecekler çok. Bip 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 bip. Anneciğim babacığım ben geldim.
Canım kızım hoş geldin.
Hanım farkında değil misin? Kızımız mezun olmuş mezun.
Farkında olmaz mıyım? Canım kızım şu güzelliğe bak. Şu kıyafetin yakışmışlığına bak.
Anneciğim babacığım çok fena mezun oldum var ya. Birincilikle mezun oldum. Herkes beni tebrik etti. Herkes yanaklarımdan mucuk mucuk öptü. Çok mutluyum ya gerçekten. Öğretmenliğim de benden çok memnun baba. Bir görsen var ya. Yani böyle memnuniyet yok yani.
Ay şu anda gözlerim doldu hanım. Görüyor musun? Kızımız mezun olmuş ya. Ağlayacağım şurada birazcık. <laughs> Tamam yeter bu kadar. Canım kızım sonunda demek ki avukatlığı bitirdin ha.
Avukat mı?
Evet kızım işimiz sana düştüğünde artık gelebiliriz. Oley be.
Ay bundan sonra bütün dava işlerimize benim kızım mı bakacakmış? Ay ay ay.
Evet hanım evet o bakacak.
Anneciğim babacığım aslında benim size söylemem gereken bir şey var da.
Neymiş kızım söyle bakayım.
Anneciğim babacığım ben birinci sınıfta avukatlık bölümünü bıraktım ve gidip polisliğe yazıldım. Oradan da mezun oldum. Yani şu anda anneciğim babacığım ben bir polisim. <laughs> Anneciğim babacığım bir şey söylesenize. Anam annemle babam bayıldı. Ay galiba mutluluktan bayıldılar ya. Herhalde öyle değil. Anneciğim babacığım kalkın kalkın. Gerçekten mezun oldum ya. Benden böyle bir şey beklemiyor muydunuz? Çok başarılı bir insanım ben.
Kızım hanımı kalk. Kızım sen ne yaptım dedin? Polis mi oldum dedin?
Evet babacığım polis oldum. Çok iyi bir polis oldum hem de. Yemin de ettim her şeyi yapacağıma. Hırsızlığı yakalayacağıma. Ondan sonra dünyayı iyi bir yer yapacağıma. Yemin ettim yemin.
Bu ne? Bu şaka mı? Ne bu bey? Bey ne yapacağız? Bey ne yapacağız?
Aa, hanım aa. Biz kızımızı gönderiyoruz avukat olsun diye. O gidiyor polis oluyor ya. Bizi hiç dinlememiş bu kız. Küstüm lan sana.
Anneciğim şaka falan yok ya. Ama babam neden küstü gitti bu kadar kızdı anlamadım yani. Neden bayıldınız ki? Ben mutluluktan bayıldınız sanmıştım. Sonuçta bölüm farklı olabilir ama bu da yani güzel bir meslek. Hem de çok güzel bir meslek. Ben bu mesleği çok seviyorum. Polis olmayı zaten hep çok istemiştim ya.
Tebrik ederim, iyi yapmışsın. Ben gidiyorum babanın yanına. Biraz babanla konuşayım.
Ya Allah Allah ya. Gerçekten hiçbir şey anlayamıyorum. Yani bunlar neden sevinmediler ki ya benim mezun olduğuma? Ne güzel polis olmuşum. Ne güzel meslek. Hem de kızım bizi koruyor. Bizim başımıza hiçbir şey gelmez falan demiyorlar. Küstüler bana resmen. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Neyse yarın erken kalkacağım. İşbaşı. İlk defa polis günüm olacak. Ay polis olacağım yarın. Çok mutluyum. Gerçi zaten polisim ya. Hadi gideyim de uyuyayım bari.
Hanım duydun mu? Korktuğumuz başımıza geldi.
Bey, çok ama çok dikkatli olmamız lazım artık.
Ya gerçekleri öğrenirse?
Sus bey sus, ağzından yel alsın.
Eğer gerçekleri öğrenirse yapmam gerekeni yapmak zorunda olurum, haberin olsun.
Hayır bey, hayır. Bunu asla ama asla yapamayız.
Gerekirse yapacağız.
Ha pis, ha pis.
42-41 Buse Duygu 42-41.
Telsizden ses geliyor galiba. Hemen cevap vermeliyim.
Buse Duygu kızım orada mısın?
Komiserim buyurun efendim, sizi dinliyorum.
Kızım bugün ilk iş günün, tamam mı? Hemen kıyafetlerini giy, meydanlara çık, tamam mı kızım?
Meydanlarda ne yapacağım komiserim?
Yani halkımıza yardım et, bir sorun varsa çöz, tamam mı? Seni ilk iş gününde çok yormayalım kızım.
Tabii komiserim. Bu bir emirdir benim için komiserim. Hemen uygulanacaktır, merak etmeyin efendim.
Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı tamam komiserim. Bu telsizde konuşmaya da alışmam gerekiyor artık galiba. Çünkü artık benim de bir telsizim var. Çok mutluyum. Hemen gidip kıyafetlerimi giymeliyim. Artık ben bir polisim. Ay ay işte hazırım. Ay ne kadar da güzel oldum ya. Polis kıyafeti bir insana bu kadar mı çok yakışır? Annemle babam şimdi beni böyle görünce gurur duyacaklar. Anneciğim babacığım ben işe gidiyorum. Bir şey diyor musunuz bana? Anne? Baba? Bir şey diyor musunuz? Allah Allah, bunlar benimle hala konuşmuyorlar ya. Küsler galiba.
Hanım bu dizi de ne kadar güzel değil mi ya?
Evet bey, avukat da çok iyiymiş gerçekten.
Ha, anladım. Bunlar bana hala kızgınlar. Avukatlık okumadım diye, polis oldum diye herhalde. Neyse anneciğim babacığım, ben bu mesleğimden gayet de memnunum. Hadi ben ilk iş günüme gidiyorum. Hoşça kalın. Evet, Buse Duygu geliyor. Sağlaya çıktı. Polis Buse Duygu Bütün suçluların gününü göstermeye geliyor.
42-41 Buse Duygu. Orada mısın?
Telsizden mesaj geliyor. Buyurun komiserim, buradayım.
Kızım, bugünkü ilk görevin Brookhaven Parkı'nda takıl, tamam mı? Oradaki bütün sorunlar sana ait.
Merak etmeyin komiserim. Bu bir emirdir benim için. Emirler yerine getirilecektir. Hoşçakalın komiserim.
Tamamdır kızım. Çık çık.
Ay bu telsizi de açarken 41-40 dinlemede demem gerekiyor ya. Alışmam biraz zor olacak galiba. Neyse parka gideyim de işbaşı yapayım ya.
Ay araba gelir de bana çarpar diye çok korkuyorum. Beni kim karşıya geçirecek?
Orada bir tane yaşlı teyze var. Yardıma ihtiyacı var. Hemen yardım etmeliyim. Yaşlı teyzeciğim birazcık bekle. Önce sağımızı sonra solumuza biraz sağımıza bakıyoruz. Evet geçebileyim. Ay ay. Yaşlı teyzeciğim sana yardım edebileyim. Ben polis memuru Buse Duygu.
Ay kızım çok iyi olur. Beni karşıya geçirir misin? Şuradaki durağa gitmek istiyorum da.
Tabii ki teyzeciğim. Hemen götüreyim seni. Gel böyle buyur.
Ay yürüyemiyorum kızım, yaşlılık işte.
Ay teyzeciğim ya üzüldüm sana. Seni eve bırakayım mı ister misin?
Kızım otobüste giderim ben. Teşekkür ederim.
Teyzeciğim bırakabilirim ya hemen 2 dakikada. Çok hızlı bırakayım ben, sen hiç merak etme.
Ay kızım çok sevinirim valla.
Buyur gel teyzeciğim. Hemen burada motorum var. Çok hızlıdır benim motorum. Gel hemen atla arkama.
Tabii kızım geliyorum, az kaldı. Ay hayatımda ilk defa motora bindim kızım. Çok teşekkür ederim.
Kemerini bağla çünkü bayağı bir hızlı gideceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz teyzeciğim.
Allah'ım çok heyecanlı.
Un un un. Un.
Kızım yavaş git ne olursun, çok hızlısın.
Teyzeciğim bayağı bir hızlı yani, kusura bakma. Böyle gidiyor bu ya, daha yavaş alınamıyor.
Ama kızım kalbim dayanmaz buza.
Hadi teyzeciğim inşallah bugün bırakacağım ben sizi. Komiserim merhaba. Karakolun önünden geçiyorum şu anda, yaşlı teyzeye yardım etmekteyim. Komiserim teşekkürler.
Anlaşıldı kızım, tamam.
Aa beni duymuş, iyi bari. Ne güzel de yolculuk oluyor. Evet teyzeciğim geldik. Buyurun inebilirsiniz teyzeciğim.
Kızım çok teşekkür ederim ya. Beni getirdin, sağ olasın, var olasın. Canım kızım benim.
Önemli değil teyzeciğim ya. Hemen parkın zaten 2 adım ilerisiymiş. Bizim gelmemiz biraz uzun sürmüş olabilir ama neyse bir şey olmaz. Neyse ben gidiyorum teyzeciğim.
Tamamdır kızım, görüşürüz.
Hadi bay bay teyzem. Ay. Görüşürüz teyze.
Görüşürüz kızım.
Hadi bay bay teyze.
Hadi kızım görüşürüz.
Bir uzaklaşamadım ya 2 saattir. Konuşmak zorunda kalıyorum. Hadi bay bay teyzeciğim, kendine iyi bak ha. Uzaklaşıyorum şu anda.
Tamam kızım kendine iyi bak, görüşürüz.
Bu gidişte kovulmazsam iyi ya.
Kızım dur dur.
Kızım dur canım benim.
Efendim teyze.
Sana yolluk yaptım al.
Teyze 2 dakikada nasıl yaptın? Ayrıca sen koşarak beni geçtin ya, bu nasıl oluyor? Eyvallah teyzem benim. Çok sağ ol teyzeciğim. Ama benim hemen gitmem gerekiyor. Hadi kovulacağım yoksa. Hadi görüşürüz teyze.
Hadi görüşürüz kızım, bay bay.
Bay bay. Oh be, sonunda geldim valla. İşbaşı. Evet bakalım ortalık sakin gözüküyor. Ses soluk yok. İyi bay.
<laughs>
Galiba maymunlar sardı etrafı.
Polis abla, polis yok mu? Yardım yok mu bana? <laughs> Yardım yok mu bana? Küçük kıza bir yardım edin. <laughs>
Allah Allah, bu ses nereden geliyor olabilir ki ya? Maymunlardan geliyor sandım ilk başta ama galiba bir çocuktan geliyor. Şu çocuk parkına bir bakayım ne var ne yok. Kolaçan edeyim. Anam! Orada bir tane küçük çocuk var. Kızcık, kızcık duy duy ben seni kurtaracağım kız. İyi misin?
Boğuluyorum ya. <laughs>
Ana boğuluyor ya, kurtarsana çocuğu, sen polis değil misin?
Abi sen nereden çıktın ya? 2 dakikada ışınlandın mı yanıma, ne oldu ya?
Ana bir dakika lan, o çocuk benim çocuğum.
Anam! Abi merak etme. Anam çocuk ölüyor gerçekten. Tamam abi hemen kurtarıyorum. Hop kuyuk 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 kuyuk. Ay kızı buldum. Kızı buldum, geliyorum. Ay ay ay.
Ay kızım, sen niye böyle havuzlara attın kendini ya?
Baba, aa, ölüyorum ben. <laughs>
Kızım iyisin iyisin, merak etme. Hadi kendine gel bakalım. Çok fazla su yutmadın. Ben seni hemen kurtardım ya. Çok iyi bir polis olduğum için. Ay genelde bana hep böyle söylerlerdi. Evet kızım hemen kalkabilirsin istersen. Kalk istersen.
Polis abla ya. Nasıl bir şeysin ya? Neredeyse bütün havuzun suyunu yutuyordum ya. <laughs>
Kızım niye öyle diyorsun? Polis abla hayatını kurtardı. Çok teşekkür ederiz polis hanım.
Ne demek ne demek. Kızınız birazcık memnuniyetsiz ama siz memnuniyetli birine benziyorsunuz. Yani hiç önemli değil tabii ki de. Bunların hepsini ben yapayım. Çünkü neden, ben polisim. O yüzden.
Teşekkür ederiz. Hadi gel kızım, arabaya gidelim.
Hadi kız bir daha da yutma. Denize menize de giymesen ha. Bütün denizin suyunu bitirirsin Sonya.
Tamam polis abla. Hadi bay.
Bay bay.
Aa baba, binemedim ya, duysana. Baba, baba.
Anam kız almadan gittiler. Neyse onu da bırakmaya kalkmayayım. Çünkü 5 gün geçiyor aradan. Benim motorum biraz yavaş galiba. Bunu kabul etmem lazım. Neyse etrafa biraz daha kolaçan edeyim. Bakalım birilerinin yardıma ihtiyacı var mı? Yardıma muhtaç insanlar olabilir. Ve hepsine yardım etmem gerek. Ay ay hiç de bir şey olmuyor ya etrafta. Herkes çok sessiz. Evlerde falanlar galiba. Hava çok sıcak ya. Evde duyuyorlar herhalde insanlar. Neyse ya olay olmasın zaten. İnsanlar mutlu mutlu yaşasınlar ya, ben de ne diyorsam kendi